Ağlama mazlum baba, ağlaman açar baba, kara gündür geçer babam hey. Bir kapıyı kapayan öbürünü açar baba, Allah büyüktür babam hey. Geceler yarim oldu, anam anam garibem. Ağlamak yarım oldu, anam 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 garibem. Ağlamak yarım oldu, anam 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 garibem. Sebebin yarim oldu, anam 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 garibem.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Benim ismim Şerif Ali Can.
Nereliyiz?
Ben Acıpayam Denizli Kutlar Köyü'nde.
Kimlere selam alıyoruz?
Anneme, babama, bütün köylülerime, bizi tanıyanlara, Türkiye'ye komple selam. Özellikle horozumu selam.
Peki. Hanımefendi sizi tanıyalım.
Sevilcan, Kurtlar Köyü'ndenim. Annem babamı çok özledim. Öpüyorum buradan hepsinden.
Eşme, Bozlar Köyü'ndeki anneme, kayın, Eşme'deki kayınvalideme, kayınlarıma, Almanya'daki kardeşlerime, Münih'teki Münih, uşağa ayrıca selam söylüyorum.
Bütün uşağa.
Münih'teki kızıma.
Sevgili izleyicilerimiz, bizler e, dedim ya Kitzbühel'e Mimar Sinan Camii'nin kermesine geldiğimizde burada yine gezerken çok enteresan bir isim var. Happy Snack. Abi bu isim nedir?
Bu isim e, mutluluk anlamına geliyor. Mutluluktan ibaret, happy. Bir de e, Familienbetriebs olduğu için böyle hani ilk defa böyle bir Geschäft'e girdik. Yani böyle bir dükkan açma onuruna nail olduk. Böyle mutluluk içerisinde hani Happy Snack diye ismini verelim dedim.
Çok güzel abi. Çok güzel. Memleket neresi?
Kayseri. Yani biliyorsun Kayseriler ticareti sever.
Evet.
Ticaret de Avrupa'da yapalım dedik. Allah'a çok şükür.
Kaç yıldır Avusturya'dayız?
Ee, Ben on yıl oldu. on yıldır buradayım.
Maşallah. Bu işlerini kaç yıldır açtık?
Ee, geldiğimden beri bu işteyim ben.
Nasıl abi işlerimiz güzel mi?
Geldim ticaret.
Memnun muyuz?
Geldim ticarete girdim. Memnunum. Güler yüz her zaman için.
Tatlı dil.
Ee, tatlı dil, verdiğin hizmet, temizlik, dürüstlük her şeyin üstesinden geliyor.
Dürüstlük. Memlekete Kayseri selamlar var mı?
Bütün e, Türkiye'ye selamlar. Ayrıyetten e, göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı da Kanal yedi ekibine, Ve camimize göstermiş olduğunuz katkıdan dolayı da ayrıyetten teşekkür ediyorum.
Sevgili izleyicilerimiz, Oğuzhan Fatih Çelebi ile birlikteyiz. Firma ortaklarımızdan. Enişte kayın çalıştırıyoruz burayı.
Evet.
Sizin de mi Kayseri memleket?
Kayseri.
Çok güzel. Nasıl? Böyle ortaklık pek uzun sürmez akrabalar arasında ama memnun muyuz ortağımızdan?
Ya ortak demeyelim. Burada biz enişte kayın değil, abi kardeş gibiyiz. Ya burada önemli olan güvendir. Değil mi?
Sizin var mı selamlar memlekete?
Bütün sevdiklerimize, bütün Türkiye'ye selamlar.
Biz sizlere çok teşekkür ediyoruz. Kitzbühel Mimar Sinan Camii'ne yaptığınız katkılardan dolayı tüm cami yönetimimiz adına.
Biz de sizlere teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkürler. Evet sevgili izleyicilerimiz, kermesten ve bu kermes öncesi konserimizden güzel görüntülerimiz devam ediyor. Ordunun dereleri aksa yukarı, ben ağayım ben paşayım diyenler, kapıları kilitlemişler de kardeş gelene, gelene, gelene. Akarsu sılayı anma, bu ayrılık geçti sanma. Çaresizdim geldim ama gurbeti ben mi yarattım? Çaresizdim geldim ama gurbeti ben mi yarattım? Bu derdi ben mi yarattım?
Adın ne senin?
Muzaffer.
Kimlere selam gönderiyorsun?
Buradan anneanneme ve dedeme selam gönderiyorum.
Selam gönderiyorsun.
Bütün dedeme, babaanneme selamlarımı gönderiyorum.
Sevgili izleyiciler, her zaman emek verenlerle yemek verenleri unutmayız diyoruz. Ama Kitzbühel'de en çok emek veren her zaman her kermeste hanımlar olduğu için bu hanımefendilerin adına da gençlik kolları ve kadın kollarının sözünü alacağız. Burada bütün hanımlar adına neler demek istersiniz?
Ben Naciye Diker. Öncelikle teşekkür ediyorum buraya geldiğiniz için. Bizlere onur verdiniz. Çok memnun olduk geldiğiniz için. Ee, ben ve bütün arkadaşlarım, hanım arkadaşlarım burada camimiz için bir şeyler yapmaya çalıştık elimizden geldiğince.
Allah razı olsun diyoruz biz de.
Siz de sağ olun.
Hizmetlerinizin devamını diliyoruz.
İnşallah böyle kermes gibi durumlarda hep birlikte el ele veriyoruz.
Peki Ahmet Serttaş'ın bugün aranızda bulunmasından nasıl mutlu oldunuz?
Çok memnun olduk burada olması için, e, olduğu için. E, türkülerle e, insanlarımız eğlendi.
Avrupa'daki Anadolu'yu yaşadık diyoruz.
Evet, evet. <laughs> Gurbet devamını bekleriz.
Evet, Ahmet Serttaş devamını bekliyor bu cemaat. İnşallah bir sonraki seneye diyoruz.
Seneye inşallah bekliyoruz.
Peki yüksek bir şekilde isteyin ki kendisine.
İnşallah. İnşallah seneye tekrar bekliyoruz. <laughs> Çok teşekkür ediyoruz katkılarınızdan dolayı.